Yahudilerin Kudüs ve çevresindeki işgal politikası nedeniyle Mescid-i Aksa çevresinde sadece iki Müslüman esnaf kaldı. Onlar da bin türlü baskıya, yüksek fiyat tekliflerine rağmen direnmeye devam ediyor. Dedelerinden babalarına, babalarından da onlara kalan dükkanlar için e, direnişin sembollüler aslında.
Yahudi mahallede e, ancak onlar kala kala iki esnaf, esnaf kaldı.
Biz her gün buradan geçen Yahudilerin, askerlerin veya polisin baskısını yaşıyoruz. Ancak direniyoruz.
Burası Mescid-i Aksa'ya çıkan o tarihi çarşı. Bir zamanlar yüzlerce Filistinli esnaf vardı. Ama işgalle birlikte Yahudi mahallesi kurulunca esnaf dükkanını terk etmek zorunda kaldı. İçlerinden sadece ikisi işgale direndi.
Baskı var her zaman. E, Yahudiler, askerler onlar geçtiğinde onlar tabi üzerinde bir baskı yapıyorlar. Para teklif ediyorlar, yüksek paralar.
Yüksek paralar.
Onlar tabi diyor biz kesinlikle bu yeri bırakmıyoruz.
İşte burası Yahudi Mahallesi ve Yahudi Mahallesi'nde kala kala iki Filistinli esnaf kaldı. İşte esnaflardan birinin dükkanı burası. Burası bir fırıncı. Atadan dededen onlara kaldı ama İsrail bu dükkanı almak için aileye açık çek bile verdi ama onlar kabul etmedi.
Burayı satın almaya veya el koymaya çok çalıştılar ama kabul etmedik. Babam da kabul etmedi, biz de kabul etmedik. Her yolu denediler.
Yahudi mahallesinde kalan Filistinliler dükkanlarını vermemek için direniyorlar. Atalarından, babalarına, babalarından da kendilerine kalan mekanlar için mücadele ediyorlar.
Yaklaşık yetmiş yıllık. Daha öncesinde de burası fırındı. Daha önce babam ve ardından biz kardeşimle işletiyoruz. Arap Filistinlilere ekmek yapıyoruz.
Yahudiler tarafından onlar bir e, yüksek para teklifi bulundu. Ama onlar tabii kabul etmiyor. Bu fırın esas dedelerimizden kaldı ve şu anda biz kardeş olarak biz bu fırını yürütüyoruz.
İsrail yıllardır Yahudi mahallesindeki iki esnafın dükkanını, Filistinli esnafın dükkanını elinden almak istiyor. İşte onlardan ikincisi de Yahudi mahallesindeki işte bu dükkan. Şu an kapalı ama yine aynı şekilde açık çek vererek işte şimdi bu dükkanın peşindeler.
İki dükkan İsrail'in işgali altındaki Doğu Kudüs'te direnişin de sembolü. Yahudi mahallesindeki iki Filistinli esnaf manevi değeri paha biçilemez dükkanları satmamaya kararlı.
Üzerimize çok geliyorlar ama direniyoruz. Buradayız.